Tır, tırnak yenildiği zaman e, bazı ebeveynler diyor ki işte tırnak, tırnak yenildikten sonra tırnak kemirecek bir alan kalmadığında bile şu tarz versiyonlar görülebiliyor da mevcut. O yüzden bu hususlara da dikkat etmekte fayda var. Şimdi tırnak yenildiği zaman aileler bazen düşünüyor işte tırnak yenildi. Evet, tırnak yeniliyor ama tırnak kenarlarındaki derileri yiyebiliyor, tırnağı koparabiliyor. Bu tarz versiyonları da mevcut. Bu husus.
Sakin dur. Sakin dur kızım, sen tırnaklarını keseyim, kemirme.
Peki ne elini alacağız?
Onu da keseceğim. Tamam, diğer elini ver. Ye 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 ye. Diğer elini de.
Şöyle daha çok tırnak yeme üç dört yaşlarında başlıyor, ergenlik dönemine kadar devam ediyor. Bazen ergenlik döneminden sonra da devam edebiliyor. Bu daha çok kişi stres ve baskı altındayken oluşuyor. Stres ve baskı altında oluşmasının dışında özellikle ergenlerde çevreden onay görmeme, stres, korku, endişe gibi durumlarda çok fazla olabiliyor. Çocuklarda ise daha çok psikolojik travmalar, e, mükemmelliyetçi kişilik yapısı, aile baskısı, hayal kırıklığı, sabırsızlık gibi durumlarda daha çok görülebiliyor. Bunun dışında e, aileyi rol model alma, e, aileyi taklit etme ya da öğrenme yoluyla evde mesela ebeveynlerden birisi tırnak yiyorsa bu şekilde de çocuk bunu kopyalayarak, öğrenme yoluyla taklit ederek bunu aynı davranışı sergileyebiliyor. Bunun zaten e, çeşitli versiyonları da mevcut. Özellikle tırnak kenarlarındaki derileri yeme, tırnakları yolma ve koparma gibi çocuklarda da ergenlerde de bu davranışlar sıklıkla görülebiliyor. E, çocuklar tırnak, ya çocuklar ya da ergenler tırnaklarını yediği zaman, e, tırnaklarını ağzına getirdikleri zaman bu daha çok ağız içi enfeksiyonlara sebep olabilir ve bir takım hastalıkları da davetiye çıkarabilir. Ben her zaman diyorum, eğer çocuk e, böyle bir durumla karşı karşıyaysa muhakkak bir uzman desteği alınmalı. Ama uzman desteği dışında da ailenin yapması gereken önemli hususlar tabii ki var. Bunlar çocuğu çok fazla neden tırnaklarını yiyorsun, elini ağzından çek gibi uyarılarda bulunmak çocuğun dikkatini oraya daha çok çekeceği için, daha dikkat çekici olacağı için bu davranışlar, bu söylemler çocuğun bu tırnak yeme davranışını daha çok arttırmasına sebep olacaktır. O yüzden bu, bu noktada aileye ben önerimlerim arasında diyorum ki çocuğa çok fazla bu tarz söylemlerde bulunmayın. Dikkatini oraya daha fazla çekmesini sağlamayın diyorum. Aynı zamanda küçük düşürücü, e, tenkit edici, eleştirici bir dil ya da aşağılayıcı, cezalandırıcı söylemler, işte bebek gibi davranıyorsun, işte tırnak yiyerek beni çok üzüyorsun gibi böyle eleştirel söylemler de çocuğun e, bu davranışı bırakmasından çok daha çok yapmasına sebep olacaktır.
Bu noktada ne gibi öneriler olabilir? Uzman desteği alınabilir. Çocuğun bu davranış alışkanlık haline geldiyse bunun altında yatan sebepler araştırılmalı. Bu sebepleri araştırırken çocukla bir işbirliği içerisinde. Bu çocuk bu davranışı nerede, ne zaman, ne sıklıkta yapıyor? Bununla alakalı işbirliği içerisinde yaklaşılarak çocukla birlikte bir çizelge oluşturulabilir. Onun dışında acı oje sürmek çok popüler bir yöntem olarak özellikle günümüzde aileler tarafından ebeveynler çok tercih ediyor. Acı oje sürmek bu durumu kalıcı bir çözümü değil. Yani evde kardeş varsa kardeş kıskançlığı da tırnak yemeye çok sebep olabilir. Kardeşler arasındaki tutum konusunda daha böyle adalet ve eşitlik içerici yaklaşımlar içerisinde olmalı ebeveynler.